Misket kurabiyelerimiz bu şekilde oldu. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun şimdiden. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tarçınlı misket kurabiye yapacağım. 125 gram tereyağı, 3 kaşık sıvı yağ, 1 yumurta, 2,5 kaşık pudra şekerimiz, kabartma tozu bir tane, vanilin, 1 kaşık tarçın, 2,5 su bardağı un, 1 bardak da cevizimiz var arkadaşlar. Bunları yoğuracağız şimdi güzel yine katıp. Koyuyorum şimdi. Sıvı yağını da koyuyorum. Bir tane yumurtasını da koyup yumurtayı birbirine güzel yine bu şekil harmanladık arkadaşlar. Şimdi pudra şekerini koyuyorum. Tarçınını koyuyorum. Biraz un koyuyorum arkadaşlar. Unu birden koymuyorum. Aldıkça azar azar yoğurdukça şimdi kabartma tozu, vanilyasını koyuyorum. Bir bardak da cevizini koyuyorum. Bunları yoğuruyorum. Un aldıkça un ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimizi yapıyoruz, misket kurabiyelerimizi. Misket kurabiyelerimizi bu şekil top edip tepsiye güzelce koyuyoruz arkadaşlar. Misket kurabiyelerimiz bu şekilde yaptık.
Yarım su bardağı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı da tarçını beraber karıştırıyoruz arkadaşlar.